Adam Kayalar videomuzun part 2 çekimine devam ediyoruz. Şuraya girmeyeceğim. Burası birazcık çok kayalık geldi bana. Şu bir şekil taş, muhtemelen burası da lahit mezar. Şöyle bir göstereyim. Evet, çevresi zamanla diğer kayalarla birleşmiş şekilde küçük bir mezar. Lahit mezar. Şurada kapağı muhtemelen kırılmış tabi. Şu yukarıda yine muhtemelen yaşadıkları yerler var. Şöyle göstereyim. Evet, büyük bir alan. Belki oraya sonradan ekleme de yapmışlar. Şurada var. Şöyle. Şuraya gelecek olursak. Tabii 2000 yıllık bir tarihten bahsediyorum arkadaşlar. Kolay değil yani. Şöyle bir daha göstereyim alanı. Çukur bir alanın içerisine obruk gibi bir şey yani. Böyle yapmışlar. Muhtemelen şu buranın kapağıdır. Çünkü tam da oraya uygun bir şekilde kesilmiş. Yani nasıl neredeyse bir ton ağırlığındadır. Çok daha ağır da olabilir. <clears throat> Zamanla buraya tabi yabani hayvanlar da giriyordur. İşte yaşadıkları yerler Roma döneminden kalma. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Kim bilir yüzyıllardır burada neler yaşandı. Evet. Muhtemelen yazılar da vardır şuralarda ama artık dediğim gibi 2000 yıllık bir süreç söz konusu. Çok izler kalmamış. Evet, devam ediyorum. Şurada yine bir iz var. Onun arkasına ağaçların kapattığı bir yer var. Orası muhtemelen hiç açılmamış gibi görünüyor. <clears throat> Bu arada hava çok sıcak. Ben de düşüncesizlik yapıp spor ayakkabısı giymedim. Terlik var ayağımda gördüğünüz gibi. Evet. Videomuza devam edelim. Şöyle yukarıyı göstereyim size. En önemli yerlerinden bir tanesi. Şu kaya da bana çok şey gelmedi. Muhtemelen yukarıdan düşmüş de olabilir tabi ama bir işaret gibi geldi bana. Tabi define avcıları bu tip işaretleri hiç kaçırmıyorlar. Yani hiç onlar daha profesyonel çalışıyorlar. Daha böyle bir aşinalar bu işlere. Şöyle göstereyim ben size yukarıda. Uzanır vaziyette yatan muhtemelen kraldır. Buranın tarihini araştırıp sizinle yine paylaşırım. Şurada yine kaldığı bölge var. Şurada var. Onun yanında var. Evet. Bu şekilde. Dediğim gibi kanalıma üye olmayı ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bu tip videoları sizinle sık sık paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.